Aylin Altın Kelebek'te Kıvanç Tatlıtuğ, Çağatay Ulusoy gibi yakışıklı oyuncular varken biz makyajla bile çirkinleştirilemeyen erkek oyuncularla Güldür Güldür'de oynuyoruz demiş. Bu ne ya?
Ya onu bizim editörler yazdı. Aylin'in cümlesi değil o.
Ya ay, Aylin dememiştir.
<chuckles> Aylin dememiştir.
Aylin değil bu.
Eh.
Aranızı bozmak için yapıyorlar. <chuckles>
Hem bu sene ayrılmıştım ben. O, o bu seneki oyuncu, o Onur, Onur Buldu'ya diyordur o.
Evet, sen yoksundur o arada.
Güldür Güldür'de kadın olmak evet yine zor çünkü başka dizilerde Kıvanç Tatlıtuğ'larla, Çağatay Ulusoy'larla partner olmak varken biz makyajla bile çirkinleştirilemeyen e, erkek oyuncularla aynı sahneyi paylaşıyoruz.
Evet, çok da.
Allah.
Eyvah.
E, biri de benim eşim. <laughs>
Nedir yani bu? Niye böyle bir şey izin veriyorsun sen böyle şeyler konuşulmasına?
Bana ne ayol, o başlı başına çok başarılı, e, harika bir insan, harika bir oyuncu.
Evde konuştunuz mu bunu?
İstediği cümle... Sürekli evde birbirimizi gömüp duruyoruz zaten.
Aylin çok tatlısın bu arada. <chuckles> Şimdi bir şey, ne dedin bunu duyduğunda?
Bir şey demedim, niye diyeyim? Yani komik geldi bana da, güldüm yani.
Demedin mi? Yuh demedin mi?
Kötü mü? Ben de güldüm.
Kötü değil, çok tatlı. Ama yani gerçekten mesele mi bu? Bence değil de zekası önde ve ya yeterince yakışıklı olan bir adam için bunları konuşmak.
Ben, ben mi?
Evet.
Ay teşekkür ederim. Ben çok
Ya bence yakışıklılık dediğin şey tamam tabii ki Kıvanç Tatlıtuğ, Çağatay Ulusoy, tamam bunları tenzih ederek söylüyorum.
ter bastı. Ha?
Bazı isimleri tenzih ederek konuşalım da. Benim için bir kadının güzelliği ya da adamın yakışıklılığı zekadan sebeptir yani. Bence. Sen nasıl bakıyorsun?
Ben de zekiyim değil mi?
<chuckles> Ya bunu yapamazsın.
Evet.
<chuckles> Hayır.
Evet.
Değil mi? Öyleyim yani.
Öyleyim.
Öyle düşünüyorum.
Bence öyle.
Yıllardır öyle anlatıyorsun kendini.
Ben kendim zekiyim diye mi anlatıyorum sana? Sen nasıl bir insansın şurada arkana milyonları alıp beni gömemezsin ya.
Yaptıklarınla zeki olduğunu gösteriyorsun. Gömmüyorum. Bak bir saniye.
Bak. <chuckles> Ne?
Beyefendi şundan bahsediyorum. Yıllardır sen zeka ürünü şeyler yapıyorsun bence. Dolayısıyla zekisin.
Ben zeka ürünü şeyler yapıyorum diye bir cümle kurmamışımdır ama herhalde.
Sen kurmadın, ben böyle düşünüyorum diyorum.
He tamam.
Bendeki tezahürü meselenin beni düşündürdüğü.
Ama Allah da bir yerden versin, onu vermediyse o da oluyordur yani.
İşte niye öbür taraftan vermediğini düşündürücü hareketler yapıyorsun diyorum ben de.
Ne yapıyorum, ne yapıyorum? Saçım yok. Yani bu çok fiziki olarak görünen, görünen bir şey. Sadece kaşım var. Fiziğim de kötü değildir, iyiyimdir.
Bak tamam işte ben bunu demek istedim sadece.
Hayır, ben beğenirim kendimi ya.
Ha tamam o zaman tamam.
Yok yok. Ben içten içe beğenirim ben.
Niye böyle? İçten içe.
İçten.
Hiç kimseye çaktırmadan beğenir. Vallahi dünya güzeli eşiniz var. Bilmiyorum, ona sormak lazım diye düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Neler oluyor evde? Neler paylaşıyorsunuz? Şahane şeyler yaptığınızı düşünüyorum tabii beraber ama bu üretim aşamasında ailenin varlığı sana nasıl geliyor? İki oyuncu bir evde bir de aynı işi yaparken.
İşte bu sene güzel oldu, rahatladık.
Hmm.
Ee, sürekli Aylin'le, eee, işte Güldür Güldür, eee, projesi özelinde tanışmıştık.
Evet. Evet.
Eee, yani evde de birliktesin, eee, işte de birliktesin. Ben de çalışırken, eee, stresli bir insanım.
Evet öylesin gerçekten.
Evet, eee, işte onlar hep obsesyonmuş, çözüyorum onları. Bak bir proje daha yapsak çok şeker gibi olacağım ben.
Bence gene şekersin. Ben de çok, ben de bence obsesifim yani.
Neyse.
Dolayısıyla ben de çok sevimli değilimdir çalışırken.
<chuckles> Yo, iyiydi. Neyse yani bir iş iyi olsun diye, eee, yapabileceğim, eee, böyle yoğun, eee, adanmış bir çabayla bir şeyi, eee, ele aldığımda daha iyi olduğunu gördüğüm için daha fazlasını istiyorum hep, eee, yaptığım işlerde.
Evet, çok normal.
O da gerilim oluyor tabii.
Tabii doğru.
İster istemez. Eee, bu sene itibariyle çok, ııı, keyifli bir, eee, hal aldı. Eee, daha birbirimizi özler olduk.
Çok güzel bir aşk da buldun.
Evet.
Hikayenin içinde, o yolculuğun içinde. Çok da güzel sahip çıktınız birbirinize. Hikayenizi çok güzel yazıyorsunuz bence. Size ayrılan sayfanın çok hakkını veriyorsunuz.
Teşekkürler.
Çok güzel bir karın var.
Teşekkürler.
Hem çok e, yetenekli hem çok güzel. Aylin'e de buradan selamlar yollayalım lütfen.
Selamlar.
Ee, onu da bekliyoruz yakın zamanda. Sevgili Aylin Kontente'yi. Arel ve Leo.
İki tane çocuğum var.
Ohoho.
Küçük olan altı, büyük olan on bir.
Ne büyümek.
Ne büyümek değil mi?
Wow.
Evet.
Çok büyümüşler.
Çok büyümediler de büyükler yani, büyüdüler.
Büyükler.
Benim, eee, yaştaşlarımın çocukları yirmi iki yaşında filan. O yüzden, eee, o şey oluyor, altı mı filan.
Tamam.
Çocuğum şu anda ufak oğlumun sınıfının adı Fil. Anaokulunda hâlâ yani Fil diye sınıf.
Tam benimkiler de canım yani biri on üç, biri yedi.
Ha? Küçükler ya. Büyük yani kü-, küçük ayol yani onlar küçük değil de biz biraz acaba, e, yani ben, e, kendi özelimde acaba.
Değiller ya. Büyüdüler artık yok. Yok ya ben böyle düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Yani bence hazır olduğumuzda ebeveyn olduk.
Aynen öyle. Hazır olduğumuzda ebeveyn olmanın da çok avantajları oldu.
Evet.
Çok da tatlı oldu. Muazzam oldu.
Benim de şimdi yaşıtım, kız kardeşim dediğim üniversiteden beri canım, dirimim var. Dirimin oğlu Batu yirmi yaşında.
E, onu diyorum.
Tamam yani evet ama o da yani üniversitede anne oldu.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani iyi ki oldu Batu tabii ki. Yani hiçbir sıkıntı yok. Ama şimdi böyle bir anda Batu okumak için Almanya'ya gitti ve böyle karı koca birbirlerine bakar vaziyette kaldılar ve ben şu anda yedi yaşında oğlumun peşinden gidiyorum. Bazen diyor ki keşke yerinde olsam ve Batu şu an yedi yaşında olsa.
Evet, evet. O tarafı var.
Yani bir taraftan öz, ben de diyorum ki ya karı koca rahatladınız işte adam delikanlı oldu, fıstık gibi yetişti, büyüdü, gitti. Şimdi diyorum birlikte genç genç dolaşacaksınız. Ne, daha ne istiyorsun? Herkesin bakış açısı galiba bu biraz.
Öyle. Yani altı yaş, e, on bir yaş.
<laughs> Onu sevememiş de barışamamış onu yani.
<chuckles>
altı yaş on bir yaş. Aylin neden daha önce karşıma çıkmadın aldı ya karış.
altı yaş, on bir yaş. Çünkü hala omzumdalar değil mi?
Yok be, çok da hayır tabii ki omzumdalar, ona bayılıyorum.
Tabii burada.
Evet.
Evet, evet.
Küçük benim omzumdan inmiyor. Bayılıyorum ona.
Ay!
Büyük de öyleydi. Hatta uyuyordu böyle, kelimden böyle salyaları akıyordu böyle. Buradan salyaları akarken böyle uyanmasın diye böyle getiriyordum böyle. Onları <chuckles>
Kalbim. Ne oldu, ne, ne olacak?
Tatlılar.
Ne görüyorsun? Onlarda da bir oyunculuk var mı?
Eee, büyük futbolcu olmak istiyor.
Hı, klasik.
Eee, küçük, eee, şu anda çikolata yemek istiyor.
O çok iyi fikir. Ben de bu yaşımda bunu istiyorum.
Sadece çikolata yemek istiyor. Şey, eee Aynen.
Çok iyi fikir. Çikolata fabrikası.
Çikolata fabrikası <chuckles> orada işe girebilir.
Evet.
Eee, yani öyle geleceğe dair bir, eee, plan, program bir şeyimiz yok. Oyuncu olsun mu?
Mu?
Be- bence olmasın be. Ne gerek var?
Bence de.
Ba- başka ba- ya bu sektörde farklı bir işte olması daha, eee, makul olur.
Ben de biraz öyle düşünüyorum.
Anne baba oyuncu olunca, eee, oyuncu çocukları da kıyas oluyor. Eee, gerek yok şimdi.
Zor.
Yani zaten bir erkek çocuğunun bütün olayı babasını geçmek ya normal hayatta. Bir de mesleki anlamda yani ben şöyle bir yerdeyim demek istemiyorum ama saçma olur yani. E, olursa da sonuna kadar destek veririz tabii ki.
Hayır, nerede olduğunun bir önemi yok ama zor olur yani bu noktada.
Bir de kendi mesleğimizin zorluklarını çok gördüğümüz için ilk on beş yılı çok kötü geçiyor ya işin.
Evet. Çok.
Eee, net kötü geçiyor.
Evet.
İnsan istiyor ki daha tatlı şeyler yapsınlar.
Evet.
Mutlu olsunlar be vallahi.
Ben de öyle düşünüyorum ama yarın öbür gün gelip de karşıma ben oyuncu olmak istiyorum derse e, olacağız, ne yapacağız?
Tabii tabii sonuna kadar destek, deli misin? Emin misin? Tabii ki olca- ya yeter ki emin olsun, onun öyle bir arzusu olsun. İsteyen insan her şeyi yapar.
Hmm.
O kadar istiyorsa muazzam.
Evet.
Herhangi bir şeyi o kadar istiyorsa harika.
Evet. Şey, e, yönetmenlik yapmadın değil mi Alper? Doğru mu biliyorum?
Şimdi şey var, e, bu Kadife Tavşan var.
Onu an- konuşacağız. Tiyatrodan bahsetmiyorum. Genel anlamda sinemada falan yönetmenlik yapmadın değil mi?
İ- Yok, yazarlık yapıyorum ben genelde.
Evet, yazarlık yapıyorsun.
Yazıyorum, metinleri yazıyorum, senaryoları yazıyorum.
Yanlış bilmiyorum.
Eee, işte bu Türkiye'de, eee, yaratıcı, eee, yapımcı mı diyorlar, creative producer mı diyorlar?
Evet.
Yani bir işin, eee, yaratım aşamasında yazımı, eee, işte, kim yönetiyor, kastı kimdir, ne yapar, müzikleri ne olur, eee, ile ilgili epey çalıştığım, kafa yorduğum bir taraflar oldu. Ama genelde ben yazmayı seviyorum.
Hiç durmuyorsun. Evet, hiç durmuyorsun bu anlamda. Yani seni bildiğim...
Dursam ne yapacağım bilmiyorum ki.
Hayır, mesela oyuncusundur ve sadece oyunculuk yaparsın. Bu da bir etiktir, bu da bir tercihtir, saygı duyulur. Ama sen üretme kısmında da, yazma kısmında dediğin gibi bir projeyi oluşturma kısmında olmayı hep çok sevdin. Hep değişik vizyonun ve fikrin oldu o, o anlamda.